E, Yalan Dünya'nın e, notası e, şar- çalacağım notasını b- bilmiyorum. Kendim e, aklımdan çaldığım için notasını bilmiyorum. Onun için e, kusura bakmayın. Başlıyoruz arkadaşlar. Es mi fa mi. Evet arkadaşlar, ileride durdum, durakladım. Şarkıyı da tam bilmiyorum. Gali, e, öyle zannediyorum. Bilmiyorum e, bence de. İyi çalamıyorum da. Bunu da biliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir sorun varsa yoruma yazabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. E, diğer videoda görüşmek üzere.